Epik bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar takım okuldan kaçış oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunda bu arada arkadaşlar ben karakterimi değiştirdim. Nedense artık arkadaşlar bu karakteri azıcık sevdim. Yalnız arkadaşlar bu arada aslında arkadaşlar bu oyunu oynarsanız dikkatli olun, yoksa adamlar çünkü ittirmek var oyunda. Bir dakika, bu ne yapıyor? Bu ne? Abla bu ne? Bunun içinde bu kadar mutlu musun sen ya? Arkadaşlar bu arada bu oyunda ben bir şey biliyorum. Burada da niye çok fazla saat var? Arkadaşlar yani böyle bir geçmek de var ama Skibi dob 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 yes yes, skibi dom im im, skibi dob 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 yes yes, skibi dom skibi skibi dob dob. Öldüm. Yalnız arkadaşlar bu arada kamerayı içe çekersem ben de bazen şöyle bazı oyunlarda komik bir şey olabiliyor. Yani kolum ve bacağım gözükebiliyor ama abi ittirme. Aha. Lan! Düştüm. Düştüm abi. Agam düştüm. Skibi dob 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 yes yes. Skibi dob im im. Skibi dob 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 yes yes. Skibi dom dom dom. Skibi dob dob. Abi istiyorsan bak bastım. Anında. Niye ölüyorsun?
Niye ölüyorsun? Allah'ın desin bak.
Abi bana niye öldüğünü gösterebilir misin? Bana niye öldüğünü gösterebilir misin? Eksil. Geç. Hadi bak ben seni. Ya ölme. Ölme abi. Ölme. Abi geç. Ya. Lan geç. Sonda. Skibi dop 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 dop. Oo. Ya abi bak. Ben senden olmak istemiyorum. Skibido. Skibido. Skibido dop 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 yes yes. Skibido. Ya abi niye ölüyorsun ya? Niye ölüyorsun? Ex ah.
Abi git.
Arkadaşlar abi ittirin. Gittiler. Abi geç ya. Oğlum abi geç. Ne olur ki benden yapsan. Al. Al. Basıyorum. Basıyorum. Aha. Eksilen oldu. Bari. Al ben de seni öldürürüm. Ben de seni öldürürüm. Bak abi ölme. Yeter. Ya abi ölme. Daha zaten bir dakika kaç dakika oldu? Oğlum daha 2 dakika olmuş. 2 dakikadır buradayım. Ya abi ölür müsün ben ne yapsan ya? Ölür müsün? Niye ölüyorsun? Ya niye ölüyorsun ya abi? Heh. Ya illa onunla mı olacaksın ya? Tek kaldın. Ah bari sen geldin Umut Yasin.
Abi gel. Ya Allah'ı razı için bir çıkma ya. Ya geç daha. Sinir ettin beni. Ölmeyin abi, sinir
ettin beni, sinir ettin.
Delirttin beni. Yeter de abi. Deli geç. Ya oğlum bari sen geç ya abi ya. Umut Ali hadi. Umut yazsın yani. Eksi bari sen gel. Bu. Umut Yasin.
Ya.
İlerlesene deli ya. Ne duruyorsun? Skibi doblo. Kalsın orada. Ölme artık. Ama bence artık adama yetmiştir yani. Yetti be. Anladım gitti. Bili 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 gel gel. Küpeli horozu. Kar beyaz. Ben seni öldürürüm. Sen beni öldürüyorsun. Ya. Kaldım burada. Bari öldünüz. Yalnız niye ölüyor bunlar ya? Benim... Abi ölmez. Ölür müsün geçsen? Ya.
Ölme.
Abi gider misin? Abi gider misin? Abi. Eksi noob oldu. Ben de noob olacağım. Bak videomu burada bitirmek istemiyorum abi. Allah'ı razı için bir git ya. Ya bir git ya. <laughs> Yalnız birisi oyunu bitirmiş. Hadi abi ya, bir sen kaldın, hadi sen yap bari, sen de bir işe yara. Ya abi bir sen işe yara. Mal. Küfür ettirdin bana ya. Abi bir gelsen ölür müsün ya? Abi reset atma bak, reset atarsan küserim. Ne duruyorsun? O zaman <clears throat> Hı? Arkadaşlar bir dakika. Adam orada kaldı. Nasıl? Abla bak böyle yapma. Ya abla yapma. Ya. Oğlum bir dur ya abla. Ağzına tükürdüğümün. Abla bak bir işe yarasan olur mu? Ah abi ne gelemezsin ki artık. Kaldık burada. Kaldık. Hakikaten kaldık. Ne yapacağız? Kaldık burada. Kaldık. İyi, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ah, yaşasın, yeni oyunculardan çok fazla geliyor. Gelin gelin ablam gelin. Coşturun ablam, coşturun ya. Hayatınızı kaynatırız. Çık ablam çık çık. Oğlum ben sen daha 2 saatte çıkarsın. Dur be artık şunlar gelsin. Bari bir şunlar gelsin. Arkadaşlar bu oyunu bitirmiş bu arada. Eymen kiti son. Bastık.
Geçin daha.
Geçin oğlum 2600 kişi olak. Abi çıkma bak. Allah. Abla üzülürüm. Abla affedersin. Oğlum bu. Aha abla. Bas kanka. Abi
bas. Abi.
Helal olsun. Ya abim. Yürüsen işe yaramıyor. Ya oğlum bir işe yara da. Ha, ben bunu saçtım. Dükkana geldim. Bak abi bas bak. Bir daha ölmeyeceğim bak. Yemin ediyorum bir daha ölmeyeceğim. Ne bakıyorsunuz? Geçsenize. Allah'ın delileri. Abi gelmiyor, boş ver. Abla. Suyunu da karar. Kaynatalım. Ay şimdi <laughs> öldürdüm kızı. O beni öldürmüştü, ben de onu öldürdüm. Suyunu da suya kaynattık abla. Suyunu da suya kaynattık. Lan! Ölme abla. Abla ölme. Abla, abla koş. Abla acilen gel. Acilen, acilen, acilen. Acilen gel. Ya oğlum, kolay yere gitmek istiyorum. Hı? Bu tek. Ya abla reset atma, atma ya. Reset atma. Çıldırttınız beni. Ya çıldırtıyorsunuz resmen. Abi, abi, abla, abi, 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 abi.
Lan ne duruyorsun? Bari otoyakama abi geç bak. Bak geç. Tükürüm, o zaman ölüyorum. Tüh. Önce hesaplar anlaşılıyor. Ya oğlum o adam orada nasıl kalıyor ya? Ben de öyle olmak istiyorum. Tam onun olduğu yerde duracağım abla. Abi bu... Hı? Adam nerede? Bak abi duruyorum ben. Abi atla abim. Evet. Hayır. O çocuk gibi olmadım. Olmadım o çocuk gibi. Ya abi. Niye öyle ki? Abi kaç tane o? Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş ya da. 10 dakika veya saniye.
Saniye. Saniye, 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 saniye.
Abla acilen gel abi. Abi, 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 abi. Abi. Valla bak hayatımın sonuna kadar bu oyunu oynarım bak. Abi ölme. Abi bak abi Kerem Pro 4. Kerem Pro 4.
Pro.
Pro'yuz kardeş. Lan oğlum öldür. Öldüreceğim. Anam. Anam abi ölme. Abi ölme. Abi ölme. Abi helal olsun. Ölme. Ölme. Hayır. O da öldü. Kafama checkpoint alayım.
Kafama checkpoint.
Ben kaldım. Ben kaldım. Ben kaldım. Beni kurtarın. Ah, kavuklu abla var. Kavuklu. Aha geldik. Kenan Pro 4. Pro. Pro'yuz kardeş. Lan Allah. Allah. Lan abla. Oğlum bu ne? Abla atla bak. Ablam atladım. Kenan Pro 4. Hadi Pro Pro. Pro işi. Pro işi. Pro işi helal. Kaç. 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 Suyunu da suya kaynattık. Oğlum bu kolay ya. Allah aç. Kenan Pro 4 en zor yer. Kenan Pro 4.
Pro.
Mavisin abla. Küpeli horozu. Kar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim kafamdan zor geçilir. Haberiniz olsun. Yani benim kafamdan zor geçilir arkadaşlar. Çünkü benim kafam incecik. Gördüğünüz gibi. Yakınlaşınca büyük gözüküyor ama uzaklaştırınca incecik gözüküyor. Oğlum benim kafamdan rüyanızda atlarsınız oğlum. Hı? Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Oğlum arkada gözleri bu arada baga sokabiliyoruz. Ah. Oha abi helal olsun. Hayır. Ya. Abi mecburen.
İzin ver de bir.
İzin verin abi. Kenan Pro 4 abla.
Kenan Pro.
Abi niye atlıyorsun? Abi senin üstüne atlamayacağım. Başım abiyi öldüreceğim. Sen beni öldürdün ya. <laughs> Piyano.
Yeter yettim be.
Sen beni öldürmüştün. Abla abi ben seni yanlışlıkla öldürmüştüm. O arkadaşlar teker teker ölüyorlar. Kestim onu. Kestim onu. Heh. Bir an üstünden geçebildin abi ya. Ama öldü. Hadi abla. Hadi ablam başarırsın bak. Başarırsın. Helal olsun. Abla helal olsun sana. Ne diyelim? Bak şimdi abla. 5 dakika sonra. At. 5000 dakika sonra koş. Ablam
Koş.
Kenan Pro 4. Geç. Pro. Pro. Kenan Pro 4. Geç abla. Abla çok iyisin. Abla bak bu sefer öldürmeyeceğim. Ala bak. Gözüne dikkat olsun. Helal olsun. Abla gözüne dikkat. Abla gözüne dikkat olsun.
Gözüne dikkat.
Benim tırmanışım çok komik. Yalnız bir şey arkadaşlar, benim kolum bir kolum birazcık uzun, ince, ben de böyle gözüküyor. Aslında abla abla dur, abla dur, öleceğim bak abla. Geç. Kerem Pro 4. Pro. Aa boss. Abla buradan çıkabilirsin. Abla nasıl yapacağını göstereyim mi bak. Buradan böyle çıkıyorsun. O kadar. Bak abla buradan çıkıyorsun. Ya bak abla buradan çıkıyorsun. Abla. Abla bak buraya buraya abla. Bak. Laftan anlamıyor ki. Gelmezsen gelme. Arkadaşlar buradan da böyle bir taktikten kaçabilirsiniz savaşmadan. O kenardaki çizgi var ya arkadaşlar taşta. Oraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ikide bir zıplama tuşuna basıyorsunuz. Öyle. Çık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar azıcık gitmeniz lazım. Ama fail. Gojisi gojisers. Kamerayı içeri çekin arkadaşlar bundan sonra, yoksa bir tehlike olabilir. Ben şöyle hemen kameramı şöyle açayım. Şimdi arkadaşlar Allah, hayır yanlış yere çıktım. Bir dakika. Ha, şöyle şöyle çıkalım. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz ya. Sakın hemen atlamayın. Uçağın olduğu yere atlayın. Şimdi geldik ya uçağın olduğu yere. Geldik arkadaşlar ve savaşmamak bir şekilde yaptık. Ve arkadaşlar videomuzu yavaş yavaş elveda vaktimiz geliyor. Uçağımızı da binip kaçalım şöyle. Yalnız 17 olmuş burası. Oha arkadaşlar inceciyim. Oha arkadaşlar bir şeyden ben ipten bile inceyim o. Çüş. Bir şeyden ben asıl bu adamdan bile inceyim. İpten inceyim. İpten ipim ipin ipten ipin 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 ipten. Hı? Arkadaşlar gördünüz mü, havada bir şey vardı. Demin önce çıktı orada bir şey. Hemen süper jump'umuzu alalım. Çüş. Gerçekten ben öyle bir şey mi gördüm yoksa bana mı öyle geldi? Yalnız dünyanın sonuna gidiyorum. Arkadaşlar atlıyorum. Havada ölüyorum bakın. Hazır olun. Lütfen.
O yazımı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada eğer arkadaşlar 550 Robux'unuz varsa size de istiyorsanız bir Robux atabilirim. Çünkü benim bir Robux'um var. Arkadaşlar bu arada bunu nasıl yaptığımı size göstereyim arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı göstereyim bu arada. Atmamızı da göstereyim, yani kaydetmemizi. Arkadaşlar ilk öncelikle avatara geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar büyütece tıklıyorsunuz. Büyütece FREE yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar herhangi bir karakter seçiyorsunuz. Sonra oraya seçtiğiniz zaman fire yazıyor altta. Aynı yazdığınızdan. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sakın cancel demeyin. O zaman olmaz kayıt. Arkadaşlar get yazıyor orada. Yani GET yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Tıkladığınız zaman kaydolmuş oluyor. Yani bu karakterleri de yapmış oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinize arkadaşlar birer Robux. <laughs> Ne diyelim. Haydi o zaman görüşürüz.